C H P'de kurultay gerilimi sürerken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın partideki bazı gruplarla arasının açıldığı konuşuluyor. Partinin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla yakınlığıyla bilinen Yavaş'ın Kılıçdaroğlu'yla da bağlarını kopardığı ve siyasi açıdan yalnız kaldığı dile getiriliyor.
C H P'de kurultay gerilimi sürüyor. Parti içinde sular durulmuyor. Delege seçimlerinin başlamasının ardından C H P içindeki muhalefet kanadı bu kararı olası bir butlan kararına karşı ön alma girişimi ve tasfiye operasyonu olarak yorumlarken şaibeli kurultay süreci ve yolsuzluk operasyonları parti içinde yaşanan tartışmaları alevlendirdi. C H P içindeki gruplarla arası açılan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın genel merkeze de aynı frekansta hareket edemediği ve siyasi açıdan yalnız kaldığı görülüyor. Öte yandan eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile yakınlığıyla bilinen Yavaş'ın şaibeli kurultay sürecinde yaşanan anlaşmazlıklar nedeniyle Kılıçdaroğlu ile de bağlarının kopma noktasına geldiği konuşuluyor. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve Engin Özkoç'la birlikte Kılıçdaroğlu'nu ziyaret eden Yavaş'ın yaklaşan mutlak butlan kararına karşı net bir duruş sergilemesi için Kılıçdaroğlu'ndan kamuoyuna açık mesaj vermesini istediği iddia edildi. Şaibeli kurultaydaki yolsuzluk iddiaları ve sürecin farklı yorumlanması taraflar arasında soğukluğa sebep olurken Yavaş'ın beklediği desteği bulamaması ikilinin ilişkisini kopma noktasına getirdi. Yavaş yakın çevresine Kılıçdaroğlu'na karşı vefa borcu olduğunu belirse de yaşanan gelişmelerden sonra ikili bir daha temas kurmadı. Gelinen noktada Kılıçdaroğlu'ndan beklediği desteği bulamayan Yavaş'ın genel merkezde de aynı çizgide hareket etmemesi parti içinde yalnız kaldığı yorumlarını beraberinde getirdi. Bu gelişmelerin C H P içinde yeni bir çatlağa yol açıp açmayacağı ise merak ediliyor.